Dostlarıma herkese selam. Crypto King TR kanalına hepiniz hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi Mantra Coin cephesinde arkadaşlar analizlerimize tam gaz devam ediyoruz. Mantra Coin dün iğne attı seviye 32 centlerde ise 32 centlerden an itibariyle 27 centlere geriledi. Ethereum aslında bunda büyük rol oynuyordu iğnelemesinde. Ethereum yükselişi. Şu anda da Ethereum 3800'ü kırıyor. Önümüzdeki süreçte Mantra cephesinde bizleri neler bekliyor? Bunu analiz edip konuşacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak da bir duyurumuz. PEPE HEİMER Coin son 4 gün kaldı arkadaşlar. 4 gün sonra listeleniyor. Max Global'de, Bitmart'ta, LBank, HTX ve Uniswap 5 borsada listelenecek arkadaşlar. Proje 0.011 ön satış fiyatı şu anda. Ethereum, Arbitrum ve BSC ile satın alınabiliyor. MetaMask cüzdanınızda Ethereum, Arbitrum, BSC varsa doğrudan MetaMask cüzdanınızı bağlayarak satın alıyorsunuz arkadaşlar. Ön satışa katılıyorsunuz. Bizler de katıldık. 4 gün sonra listelenecek. Listelendiğinde yüksek fiyata satmayı hedefliyoruz. Linkler açıklamalar ve yorumlarda, gel gelelim konumuza. Öncelikle Mantra Coin cephesini 15 dakikalığa aldım ve dip seviyesi 15 dakikalığın dip seviyesi ve tepe seviyesi 28 ila 25 cent arası arkadaşlar. Ne hikmetse 28 centi kırdığında coin yukarı yönlü harekete geçiyor. Bakın 28 centin önemli olmasının ben şuradan detayını vereyim sizlere. Burada tam şu noktada arkadaşlar 2 kere 28 cent iğne attığında geldiği seviye tam olarak 37 direnç seviyesi. Yani burada 28 centi kırdığında yükseliyor. Bakın coin yine buradan 28 centten güçlü bir destek göstermiş, yükselememiş, yükselemeyince de burada bir 15 dakikalık yatay oluşturmuş. Aynı keza burada 28'i kırdığında 31'lere kadar da iğnelemesini yapmış. Daha sonrasında tekrardan bu desteğe 28'lere düşmüş. Yani coin'de 27-28 cent şu anda burada güçlü, kuvvetli destek. Bu desteğin kırılımı, yani bu desteğin kırılımı arkadaşlar 28 cent kırarsa 31'lere kadar pozitif iğneleme gelebilir. Yani yükseliş gelecek, 33 ila 37 centlere kadar da hareketli ortalama göreceğiz. Ya bu coin bunu yapıyor. %13 ila totalde arkadaşlar şu şekilde alalım. %13 ila %31 hareket Mantra Coin cephesinde gelecektir. 4 saatle tekrardan çekeceğim ve orta uzun vadede biraz analiz edelim. Şimdi Ethereum burada önemli. Ethereum 3800'ü kırıp şu an 3800'de kırabilir. 4100'lere kadar hareket gösterebilirse Mantra'da bu bahsetmiş olduğumuz %30'luk hareketi biz görürüz. Yani şurada %20'yi rahat verir 33 centlere. Ayrıca 40 centlere kadar da belki iğneleme yapabilir Ethereum'la birlikte arkadaşlar. Ethereum cephesi çünkü burada yaklaşık %10'luk bir hareketi kaldı. Hatta %10'dan daha az bir hareketi kaldı. 4000 doları görürse Ethereum ve üstüne çıkabilirse 4000 üstüne, işte o zaman altcoin'lerde boğa sinyali başlar. Altcoin rallisinin sinyali gelir. Mantra Coin de bunu zaten seviyor. Altcoin rallisini sever arkadaşlar. Ethereum hareket etmeyi sever. %93 şurada bakın Ethereum hareketi vermişti. Yine burada Ethereum düştüğünde şurada güçlü bir Ethereum düşüşü yedi Mantra. Ethereum bu düşüşte nerelere kadar düştü? Şöyle alalım. Bakın burada arkadaşlar Nisan ve Mayıs'ta şurada yatay oluşturduğunda Ethereum Mantra'da ciddi bir şuradaki düşüşü gösterdi. Yani coin biraz Ethereum'la hareket ediyor. Hatta biraz değil, bayağı bir Ethereum'la hareket ediyor. Yani burada bizim bakmamız gereken önce 27'nin daha sonra 33'ün kırılması. Uzun vade düşünüyorsak da 37'yi kırıp 40'lara kadar çıkmasını gerekiyor bu coin'in. Düşüncelerim şu anda grafikler üzerinde bu şekilde. Ayrıca arkadaşlar Mantra ekibinin de coin'in arkasında olduğunu söyleyelim. Yani halen geliştirmeler ve güncelleştirmeler devam ediyor. Yani orta uzun vadede Mantra Coin'de arkadaşlar alıp bekletebiliriz şu anda. Stratejimiz o yönde. Alacağız ve bekleyeceğiz. Olası bir altcoin rallisinde yükselişte fiyatlar istediğimize seviyeye geldiğinde satacağız. Düşüncelerim bu yönde. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Ayrıca bu PEPE HEİMER Coin ön satışta inceleyebilirsiniz. 4 gün sonra listelenecek ve ön satış fiyatı şu anda 0.011 arkadaşlar. 2 dolara kadar listeleme hedefleniyor projede. Global bir proje. Solid Proof üzerinden tüm detaylarını görebilir. TrustNet skoru %60'ın üstünde. Ayrıca arkadaşlar Ethereum mainnet'ini kullanması oldukça iyi. Kontrat adresleri de mevcut projenin Etherscan üzerinden kontrat adresleri de var. İnceleyebilirsiniz. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Satın almak isteyen arkadaşlar satın alma linkini açıklamalar ve yorumlara bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.